Nasıl mutlu olunur? Rutininize ekleyebileceğiniz 27 alışkanlık. İyi alışkanlıklar mutluluğu artırır. Günlük alışkanlıklar stresi azaltır, haftalık olanlar ilişkileri güçlendirir, aylık olanlar farkındalık yaratır, yıllık olanlar perspektif kazandırır. Küçük, sürdürülebilir eylemler zaman içinde büyür. Herkes için farklı şeyler işe yarar, deneyerek keşfedin. Olumlu alışkanlıklar yaşamı zenginleştirir. Günlük alışkanlıklar. Gülümseme. Egzersiz. Yeterli uyku alın. Gülümseme, gülümseme, mutluluk hissiyle ilişkilidir ve beyne dopamin salınımını tetikleyerek daha mutlu hissetmemizi sağlar. Egzersiz, düzenli egzersiz stresi azaltmaya, kaygıyı hafifletmeye ve mutluluğu artırmaya yardımcı olur. Egzersiz yapmak için karmaşık rutinlere ihtiyacınız yok, basit fiziksel aktiviteler bile fark yaratabilir. Yeterli uyku almak, yeterli uyku almak beyin fonksiyonlarına, duygusal refaha ve genel sağlığa katkıda bulunur. Beslenme. Şükretmek. İltifat vermek. Beslenme, besin seçimleri ruh halimizi etkileyebilir. Dengeli bir diyet, sağlıklı karbonhidratlar, proteinler ve omega-3 yağ asitleri içermelidir. Şükretmek, her gün bir şeyler için şükretmek mutluluğu artırabilir. Olumlu şeylere odaklanarak daha fazla farkındalık geliştirebilirsiniz. İltifat vermek, başkalarına samimi bir şekilde iltifat etmek, hem karşı tarafın mutluluğunu artırır hem de kendi mutluluğunuza katkıda bulunur. Derin nefes almak. Olumsuz anları kabul etmek. Günlük tutmak. Derin nefes almak, derin nefes almak stresi azaltabilir ve sakinleşmeye yardımcı olabilir. Derin nefes alma egzersizlerini deneyebilirsiniz. Olumsuz anları kabul etmek, olumsuz duyguları kabul etmek ve bu duygularla başa çıkmak için uygun stratejiler geliştirmek önemlidir. Günlük tutmak, günlük tutmak düşünceleri düzenlemeye, duyguları analiz etmeye ve planlar yapmaya yardımcı olur. Stresle yüzleşmek, stresle doğrudan yüzleşmek, sıkıntılı durumlarla başa çıkmak için önemlidir. Stres kaynaklarını tanımak ve onlarla başa çıkmak için uygun stratejiler geliştirmek önemlidir. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmaktan kaçının, başkalarıyla kıyaslanmaktan kaçınılmalıdır, bu huzursuzluğa neden olur. Bunun yerine kendinize odaklanın, içsel huzurunuzu besleyin. Haftalık alışkanlıklar. Düzenleme yapın. Arkadaşlarınızla görüşün. Haftanızı planlayın.
Düzenleme yapmak, haftalık olarak evinizde veya çalışma ortamınızda düzenleme yapmak, zihninizi sakinleştirebilir ve daha iyi bir ortam yaratmanıza yardımcı olabilir. Arkadaşlarınızla görüşmek, sosyal ilişkilere zaman ayırmak mutluluğu artırabilir. Arkadaşlarınızla görüşmek veya yeni arkadaşlar edinmek için fırsatlar yaratmak önemlidir. Haftanızı planlamak, haftalık olarak plan yapmak, düzenli olmanıza yardımcı olabilir ve daha iyi zaman yönetimi sağlayabilir. Telefonunuzdan uzak durun, araştırmalar, elektronik cihazların ruh halini etkileyebileceğini ve bağlantıyı kesmenin faydalı olabileceğini gösteriyor. Doğaya girin, haftada en az 30 dakika yeşil alanlarda vakit geçirmek, kan basıncını düşürmeye ve depresyon riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Meditasyonu keşfedin, kendi düşüncelerinizde sessizce oturmak veya derin nefes alma egzersizleri yapmak bile meditasyon biçimleri olarak hizmet edebilir. Terapiyi düşünün. Kendine bakım ritüeli bul. Geri verin. Terapiyi düşünün, sorunlarla başa çıkmak için bir terapist veya ruh sağlığı uzmanıyla konuşmayı düşünün. Terapi, ruh sağlığınızı desteklemek ve başa çıkma becerilerinizi geliştirmek için bir kaynak olabilir. Kendine bakım ritüeli bul, kendinizi beslemek için zaman ayırın. Sıcak bir banyo yapmak, cilt bakım rutini uygulamak veya kendinizi şımartan aktiviteler yapmak gibi kendine bakım ritüelleri benimseyin. Geri verin, günlük iltifatlara karşılık olarak geri vermek için aylık bir rutin oluşturun. Bir gıda bankasında yardımcı olmak veya arkadaşınızın çocuklarına bakmayı teklif etmek gibi farklı şekillerde geri verin. Kendini dışarı çıkar ve gez, yalnız zaman geçirerek gerçekten mutlu olduğunuz aktivitelere bağlanabilirsiniz. Favori restoranınıza gitmek, bir film izlemek veya hayalini kurduğunuz bir geziye çıkmak gibi aktiviteleri yapabilirsiniz. Düşünce listesi oluşturun, kısa zaman dilimlerinde düşüncelerinizin kontrolünü ele geçirmek için düşünce listeleri oluşturmak faydalı olabilir. Mutlu anılarınızı veya gelecek için heyecan duyduğunuz şeyleri içeren bir liste yapabilirsiniz. Yıllık alışkanlıklar. Zaman ayırıp düşünün. Hedeflerinizi yeniden değerlendirin. Bedeninizi koruyun. Zaman ayırıp düşünün, kendinizle vakit geçirerek yaşamınızı gözden geçirin. Mutluluk seviyenizi değerlendirin ve gerekiyorsa bir uzmana başvurun. Hedeflerinizi yeniden değerlendirin, hayatta nereye gitmek istediğinizi düşünün ve hedeflerinizi gözden geçirin. Bedeninizi koruyun, fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Rutin kontroller yapın ve sağlık sorunlarınızı ele alın.
Kin tutmaktan vazgeçin, ilişkilerinizi gözden geçirin ve hala kin veya düşmanlık beslediğiniz kişilerle iletişime geçmeyi düşünün. Affetmek veya ilişkiyi sona erdirmek kendinize duyduğunuz şefkat ve kendi içsel huzurunuz için önemlidir. Bir seyahat planlayın, tatil planlamak zihinsel ve fiziksel sağlık için faydalıdır. Hem yakın yerlere hem de daha uzak yerlere seyahat etmek, stresi azaltmaya yardımcı olabilir ve yeni deneyimler sunar.